Ne biçim Güzel Sanatlar Fakültesi lan burası? Burada kız vardır diye geldik. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde kız yok. Her yer resim, heykel, taş. Oha hatuna bak tam taş.
Hani lan benim lan o? Çekilin lan benim, hangisi lan bu? Bu ne lan?
Çekil lan.
Oğlum
Oğlum bu hatun sana gelmez. Bu taş kalpli. <laughs>
Oğlum sen ekmeğini taştan çıkartma olayını biraz yanlış anladın galiba. Ya oğlum ne ya bu artistlikler, ne bu haller ya? Etrafınızda kızlar neyinize yetmiyor ya?
Oğlum bak havalara bak, delirtiyor lan bu çocuk beni.
Ya neyse en azından okuldakilerle idare edin be kardeşim. Ne var?
Okuldakilerle idare edin mi dedi bu? Ulan mal, ulan sığır. Daha bizim müdür geçen hafta okulun en güzel kızını bıyığı var diye eve yollamadı mı?
Öyle ol.
Biz kızla aynı berbere gidiyoruz.
Tamam neyse ya. Hani gelecekti birileri bize eşlik edecekti, okulu gezdirecekti. Kimse yok ulan burada.
Yok.
İbo hadi gel biz kantine gidelim. Belki orada birileri vardır.
Param var mı lan? Tost ısmarla.
Tamam lan tamam hadi.
Ne yapıyorsun? Okuyor mu? Kaça gidiyorsun?
Prova mı yapıyor, hoşlanmış mı? Arada bir şey.
Vallahi olursa hani bir şey.
<laughs> Belki bir canlanır bir şey.
Niye olmasın gibi.
Peki şey yapabilir miyiz acaba? Bir hazır.
Yaparız da işte hani.
<laughs> Hayır o değil. Yani biraz daha çapkın, biraz daha romantik, daha haşin, daha bir <laughs> erkek gibi yani.
He. Romantik bir serseri orada.
Daha bir kuru yapalım, bakalım neler gelecek başımıza.
İnşallah devirmem onu ya. Zirzop. Ne haber? Nasılsın? Okuyor musun? Kaça gidiyorsun? Hey yumurtaya can veren Rabbim ya. Şu taşa da hayat versen ne güzel olurdu. Baksana şuna ya. Bak sen canlı olsaydın gelirdim böyle havalı havalı yanına derdim ki: Merhaba, ben Bilal. Senin adın ne?
Nezaket.
Nezaket mi? Çok güzel isim. Ay! Ay!
Kadın. <laughs> Siz kimsiniz ya?
Merhaba, ben Aysel. <laughs> Ya, siz az önce heykel mi konuşuyordunuz acaba?
Yok canım, ne alakası var ya? Ben eseri anlamaya çalışıyordum. İç dünyasına giriyordum. Siz geldiniz.
Çok hoşsun gerçekten. Ben de Nezaket. Aysel'le beraber size okul gezisinde eşlik edeceğiz.
Allah!
Kantin camını kırdım geldim yemin ediyorum. Çekil lan, ben konuşacağım. Ben konuşacağım ben.
Konuşma lan! Bir dakika.
Merhaba, ben Mustafa.
Sus lan!
Selam.
Sus konuşma! Demin havalı havalı artistlik yapıyordun bana. Sırtlan gibi üşüştünüz hemen. Çıkın gidin lan, hadi kızlar beni gezdirecek. Gidin lan, gidin.
Ya Nezaket, bunlar çok tatlı.
Evet, ben bayıldım bunlara.
Aa Mustafa! Bayıldı mı dedim Mustafa? Bayıldı mı dedim Mustafa? Bayıldı dedim.
Arkadaşınız iyi mi?
İyi, iyi. Böbrek taşı düşürüyor. Ondan böyle biraz sancısı var. İbo yapma Allah aşkına, huylandıracaksın kızları ya.
Kızlar sizi beni gezdirin, ben sizinle cehennemi bile gezerim yani.
O zaman arkadaşlar tanıtmaya buradan başlayalım. Burası Güzel Sanatlar Fakültesi. Burada resim, heykel, gastronomi, sinema, tiyatro, bale, müzik... Bütün bunların eğitimini alıyoruz.
Oh.
Yani burada her şey sanat için.
Ha tam bizlik. Biz üçümüz sanat için yaşarız.
Ben sanat için soyunurum. Hemen soyunayım şu an. Şu an hadi herkes soyunsun.
Bilal, dur lan. <laughs> Yani demek istiyor ki sanat için soyutur. Soyutaraktan soyutmuştuydu da. Soyutarı bu ya.
Oğlum soyuttun lan kızları. Hadi bağla anlat şunu ya.
Tamam dur, bir şey öğrenmiştim ben. <clears throat> Kızlar, sanat halk içindir.
Biri sanat halk için mi dedi?
Bu ne lan? Bu ne be?
Kim dedi? Hiç de bile. Sanat, sanat içindir. Nefret ediyorum sizin gibi düşünenlerden. Sanatı sizlerin elinden kurtaracağım. Hem de tek başıma.
Şşş! Bir sakin ol Freddie Mercury. Bir selam ver ya önce. Ne yükseliyorsun lan kendi kendine? Sanat sepet. Ne kasıyorsun bu kadar?
Kızlar, kim bu IQ düşmanları? Ne iş var bunların burada? Burası Güzel Sanatlar Fakültesi. Güzel Salaklar Fakültesi değil.
Ulan kafası güzel sanatlar. Avustralya kertenkelesi gibi tipiyle gelmiş. Burada kızların önünde bizi gömüyor ya. Ulan bir insan olun. Önce bir selam verin bak, delirtmeyin lan beni.
Selammış. Ay şu tiplere bak ya. İnsan bakınca günaha giriyor resmen.
Arkadaşlar yalnız çok ayıp oluyor. Onlar okulumuzda misafirler. Belki de seneye birlikte okuyacağız.
Ha.
Çok pardon ama bunlar bu tiple mi Güzel Sanatlar Fakültesine girecekler? Bakar mısın bir? Her taraflarından banallik akıyor. Aa!
Ulan biz burayı Güzel Sanatlar Fakültesi sanmıştık. Burası kendini Güzel Sananlar Fakültesiymiş. Şş, bana bak lan. Sen bu tipinle gelmişsin, bizi mi gömüyorsun? Bidon! Ulan şu sahnede nihayet şişman diye birisini gömdüm ya. Ölsem de gam yemem yemin ediyorum. Allah'ım ya.
Varil! Of! Dombili! Lan kilolu! Yarım dünya! Beni biraz kapatın ama beni gizleyin biraz. Büyük kanyon! <laughs> Rahatladım ya.
Ya arkadaşlar lütfen tartışmayalım. Fikri, Hamza bizi böyle mi tanısınlar? Lütfen konuyu hemen değiştirelim. Fikri, o elindeki ne? Aa, yeni eserin mi acaba?
Evet, yeni eserim. Alın bakın da eser görün, inceleyin.
Ben bunu nereden tanıyorum lan?
Şu an elinizde tuttuğunuz eserin adı Yalnızlık. Bu eserimde yalnızlığı, kederi ve çektiklerimi anlattım. 3 yıl sürdü. Bütün çektiklerim de yanımdaydı bu el.
Anne ya!
Ne yapıyorsun be? Kıracaksın eserimi. Siz ne anlarsınız? Ben bunu yaparken nelerden örnek aldım, feyiz aldım.
Lan ne örnek alacaksın? Birinden DNS şifresi almışsın sen.
Arkadaşlar tamam, eğer heykeli sevmediyseniz belki müziği seversiniz. Hamza da müzik bölümümüzde sınıf birincisi. Ayrıca 7 oktava kadar çıkarak Türkiye rekoru kırmıştır kendisi. Belki de size küçük bir gösteri yapabilir.
Sağ ol ya vallahi.
Bu mu? Küçük gösteri mi yapacak, bu mu yapacak? Allah Allah!
Kızlar, sesimin övülmesini sevmiyorum biliyorsunuz ama çok ısrar ettiniz söyleyeceğim.
Çiftleşme dönemindeki Afrika şempanzesi dişisini çağırıyor. Serengeti'de hayat çok zor.
Nasıl, kulaklarınızın pası silindi mi?
Yani daha çok kulağımızın zarını sildi. Sildi. Yani neymiş? 7 oktav neymiş ya? Allah Allah gözünü sevdiğim. Benim arkadaşım Mustafa 10 oktava çıkar be, 10 oktava.
Oğlum senin bak aklın oklavaya, baklavaya, böreğe gitti herhalde. Oğlum oktava ne la? Oktava ne? Oktav o ne ya? Sandalye mandalye mi lan o ne?
Demek 10 oktava. Mustafa şu an beni inanılmaz heyecanlandırdın. Kızım 10 oktava kadar çıkabilen bir erkek olsa onunla mutlaka çıkardım.
Yavru yavru uma kuşu yükseklerden seslen.
Yar koynunda bir çift suna beslenir. Yavru yavru sen ağlama, kirpiklerin ıslanır. Ben ağlam ki belki deli gönül uslanır, uslanır. Kızlar valla bu arada kusura bakmayın oktav biraz kaynarca ama yapacak bir şey yok.
İşte gördünüz değil mi? Oktava sandalyeyle çıkan adamdan ne bekliyorsunuz? Banalsiniz, banal. Aa.
Yani bence birazcık haksızlık ediyorsunuz. Kendine göre bir tarzı vardı.
Yani.
Yani fena değildi ama bu okula girmek için de yeterli değildi. Arkadaşlar yani daha başka böyle yetenekleriniz varsa eğer.
Ya kızım saçmalama ya. Bunların ne yeteneği olacak? Ya Leonardo'yu, Michelangelo'yu bilmeyen adamlardan ne çıkar?
Aa, lavuğa bak lan. Donatello, Michelangelo, Rafael. Ninja kaplumbağalar lan bunlar.
Tabii lan. Onların ustası var. Splinter usta fare. Shredder var, korkunç düşman. Rocksteady Bebop. Onlarda beyin var, böyle yürüyor. Beyin var ortada. Sen de onları bilmiyorsun hıyar.
April var, uf.
Ulan April lan, ulan April. Ulan April, April ya muhabir.
Gördünüz değil mi? Gördünüz. Ya arkadaşlar, sanat böyle bir şey değil.
Sanat nasıl bir şey acaba? Nasıl bir şey acaba sanat? Söyle anlayalım lan.
Fikri, üstadım göster sanatını.
Hemen. Bu eserimi Edward Munch ustaya ithaf ediyorum. Şunu tutar mısın?
Ver. Gel gel yine tut ya.
Adı ne oğlum eserin?
Lütfen susar mısın?
Pardon.
Eserimin adı Çığlık.
Allah Allah, bu merzifon eşeği gibi niye anırıyor ya?
Anırmıyor pis cahil. Üstadım burada yaratım sancısı çekiyor.
Vallahi bence doğum sancısı çekiyor ama. <laughs>
Bildim, bildim. Aynısı amcamda var. Basur bu. Basur.
Ay.
Yani inanılmazdı. Sonunda imzasını da attı. İnanılmaz Fikri.
Fikri büyülendim.
Ya arkadaşlar neyine büyülendiniz? Adam gitti anırdı orada iki tane. Adam oraya ne çizdiği belli değil, ne yaptığı belli değil. Neyine büyülendiniz ya?
Evet ya kızlar. İyisiniz, hoşsunuz da biraz bir tuhafsınız yani. Bu değişiklerle burası çekilmez ya. Bak yeteneğim olmadığından demiyorum ama burası sıkıcı bir ortam böyle.
Aynen.
Aa, lütfen okulumuzla ilgili böyle düşünmeyin. Bizim çok zevkli derslerimiz var. Mesela görsel sanatlarda her gün tam 6 saat nü çizim dersimiz var. Ve çok zevkli.
Ne çizim?
Ne? O nedir? Nedir yani?
Nü çizim, çıplak model çizimi.
Ne diyorsun sen? Ben bu okul için doğmuşum lan. Beni bu okula zincirleyin Allah aşkına ne olursa ya. Ya ne olur ben nereden kayıt yaptıracağım bu okula çabuk söyle.
Arkadaşlar maalesef bütün kontenjanlar dolu. Sadece bizim bölümde yer var.
Sizin bölümde ben ona da gireyim.
Bale. Hatta birazdan hocamız gelecek bize figürler gösterecek ödev için.
Evet.
Evet çocuklar, akşam evde bu hareketleri 4 kez tekrarlayıp geliyorsunuz. Arkadaşlarınız kim?
Hocam arkadaşlarımız meslek lisesinden üniversitemizi ziyarete geldiler. Biz de tam onlara sadece bizim bölümümüz olan balede kontenjan açığı var diyorduk.
Hocam resmen hem güzelsiniz hem sanat.
Resmen kanatsız bir melek.
Bu hoca mı lan bu? Oğlum bunlar bizim Eşber Hoca yerine günde 8 saat buna mı bakıyorlar lan bu? Bu nüdür lan, nüdür bu. Yani benim gözümde nüdür bu şu an.
Çocuklar çok teşekkür ederim. Çok kibarsınız. Keşke benim de sizler gibi böyle kibar erkek öğrencilerim olsa. <laughs> Ama maalesef ülkemizde erkekler balet olmaya pek sıcak bakmıyorlar.
Hocam yüz vermeyin şunlara ya. Bunların kapasitesi yetmez buraya.
Ama neden öyle diyorsun Fikri? Belki yetenekleri vardır. Hem hazır kontenjan açığımız varken yeni oyunumuzu onları alabiliriz.
Yeni oyun mu? Ne gibi hocam? Ne yeni oyunu?
Kuğu Gölü Balesi. 36 tane kız var ama 2 tane erkek bulamıyorum. 2 tane erkek Kuğu Gölü Balesi yapacak öğrenci bulsam hemen alacağım kadroya ama nerede?
Aa, onlar nereye kaçtılar ya?
Ay baleyi duydular ya gittiler işte. Bütün erkekler böyle. Kimse balet olmak istemiyor.
Hay Allah, halbuki ne kadar istekli ve şevkli görünüyorlardı.
Hayır, hocam bunlar şevkli olsa ne olur? Hayır, hevesli olsa ne olur? Ya sonuçta bunlardan bir şey bekleyemeyiz.
Hocam Hamza'ya katılıyorum. Yani onların güzel sanatlara girmesi, Sabri'nin Barcelona'ya girmesi gibi bir şey.
Çocuklar, çocuklar muhteşemdiniz. Tam bir kuğu gölüydü.
Ne kuğu gölü ya, ne kuğu gölü hocam? Manda gölüydü ya.
Utanmadan bir de gitmiş kızların kostümlerini giymişler. Türlü mandalar.
Sus! Kıskanç fareler sizi. 40 yılda bir bulmuşum kuğu gölü balesi bilen erkek laf söyletmem.
Hoca fırça attı.
Aa evet.
Çocuklar harikaydınız. Hocam ben partnerimi buldum ve çok iyi anlaştık.
Evet hocam ben de buldum. İbrahim'le çok güzel bir uyum yakaladık.
Ben de uyumluyumdur ya. Biriniz de benimle uyuşun ölür müsünüz arkadaşlar? Hadi benimle de uyuşun bir ne olur ya.
Ya kadro doldu maalesef. Kusura bakma onlar daha iyi.
Neresi iyi? Bu mu iyi? Hadi şu tamam bu ne ya?
Çek göbeğini içine çek.
Hocam bu çekilmiş hali. Bu kadar giriyor.
Sık kalçayı, göbek içeri, baş yukarı. Yürüyün bakalım çok çalışmamız lazım içeri. Haydi.
Nezaket arkamı tut.
Yürü. Yürü yürü.
Kanka, biz gölün kuğularını aldık. Sana kurbağalarla başarılar.
Ah, Fikri, üstadım o nasıl bir görüntü kirliliğiydi?
Ya yemin ediyorum böyle kısır tabağındaki kek gibi kaldım. Tadım karıştı resmen.
Müthiş mübalağa.
Ulan bana bak. Zaten doluyum yemin ederim size patlarım ha. Çıkın gidin lan buradan. Çıkın. Çık defol. Çık lan artık. Ben buradan boş çıkmam aga.